Eyşan, görüşmemiz gerekiyor. Acil. Ben yeni bir adam olmaya and içmişken bilmiyordum geçmişimin kapımı bir kere daha çalacağını.
Engin gel. Nasıl, yeni yıldızlar omuzları aşağı çekmeye başladı mı?
Tam tersine müdürüm.
İyi iyi, medarı iftiharımızsın. Senin gibiler taşıyacak bu teşkilatı.
Elimden gelenin en iyisini yapacağım müdürüm.
Yapacaksın tabii. Özellikle incelemeni istediğim bir dosya var. Bu aralar çok üstümüzdeler. Bu faili meçhuller, kapanmamışlar, yanlış kapanmışlar. Teşkilatın güzel hikaye olacak bir örneğe ihtiyacı var. Çıkar öyle bir şey. En iyi adamına çözdür dediler. En iyi adamım sensin.
Öncelik vereceğim müdürüm.
Öncelik verme Engin. Hemen başla. Bugün bitir. Herkes bilsin. Adalet gecikse de, yanılsa da, 14 sene sonra da olsa adalet sonunda tecelli edecektir.
Hayır Cengiz. Kitap falan bakmaya geldim. Gizli bir şey yapmıyorum yani. Tamam? Cengiz'in adamları burada.
Biliyorum.
Artık gizli gizli mi buluşacağız seninle? Gizli aşıklar mı olacağız seninle?
Casusum falan olmayacaksın Eyşan. Hiçbir şey mi olmayacaksın?
Niye çağırdın o zaman buraya?
Yüzüne bakayım. Elini tutayım diye. Senin bir suçun yoktu.
Ne diyorsun?
Senin bir suçun yoktu Eyşan.
Ne yapıyorsun? Yapma.
Yıllar önce sen yapman gerekeni yaptın. Bahar'ı seçtin. Kim olsa kardeşini seçerdi. Senin bir suçun yoktu.
Bırak beni. Sus.
Biz birbirimizi çok sevdik Eyşan. Hem de çok güzel sevdik.
Ezel ne olur yapma.
Ezel yok burada. Karşındaki Ezel değil.
Ömer.
Biz seninle aşıktık birbirimize. Sadece o zaman değil. Ben hapisteyken, sen Cengiz'leyken, çıkınca, bitince biz hala aşıktık birbirimize. Yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Her şeyi. Öyle çok sevdik.
Yapma. Bir çocuğumuz var bizim.
Evet, bir çocuğumuz var bizim. Sen de çok iyi baktın ona.
İkimiz için baktı.
İkimiz için baktın Eyşan.
Ömer.
Ben seni affediyorum.
Gerçekten affediyor musun?
Evet. Evet.
Gitme. Gitme.
Ömer'in artık burada bir hayatı yok. Ömer senin için hayatta kaldı. Onca yıl intikam için kaldı diye zannediyordum. Değilmiş. Seni affetmeden ölmeyecekmiş.
Ömer. Ömer.
Yok artık. Bitti.
Yapamam. Hoşça kal Ömer. Hoşça kal sevgilim.
Ezel Bayraktar mı?
Kim arıyordu?
Cinayet Büro Amirliği'nden geliyoruz.
Hayrola?
Bizimle şubeye kadar gelirseniz tanık olarak ifadenize başvuracağız.
Konu nedir?
Yeni açılan bir davada Ömer Uçar isimli bir şahısla ilgili.
E gidelim.